Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Mevlüt arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ama Brawl Stars'da yeni gelen kostümler varmış arkadaşlar. Bir dakika. Yeni gelen kostümler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama burada bir tane bir farklılık gördünüz mü? Gördüyseniz ne olur aşağıya yazar mısınız? Burada ne eksik? Hangi kostüm eksik? Bakın. Hangisi eksik? Şimdi eksik olan kostümü göstereyim mi? 3 2 1 geliyor. Tada tada. Nasıl arkadaşlar, gördünüz mü? Aslında arkadaşlar ben biriktirip Royal Pass alacaktım ama almadım. Dedim alayım, son şansmış zaten. Dynamike'ı çok sevdiğim için Dynamike alayım dedim. Dynamike arkadaşlar dostluk maçını oynayacağız. Şimdi botların hepsini kapatmadan önce dur, botları kapatmayayım. Mor cennet seçeceğim. Karşıma sadece bir tane bot alacağım. Ve Dynamike'ın kostümünü göstereceğim. Arkadaşlar almak istiyorsanız alın. Çünkü çok önemli bir kostüm. Yani almazsanız yani bilmiyorum. Bu tara bozuntusu bana bunu aldırtmayacak. Hayır anasını satayım, aldı ya. Oh tamam. Mavi yıldızım olduğu için iki tane şeyim artık üç tane şeyim var. Bu beraberliği engelliyor galiba. Gel anasını satayım, gel. Bombası falan güzelmiş ha. Hop hop hop. Oo. Dynamike'da çok iyi oynarım, yalan değil. Gel bakalım dümbük. Al. Geliyorum ulan. Arkadaşlar Edgar neydi? İki tane yeni karakter gelecek arkadaşlar. Birisi bedavaya gelecek. Yani o da Edgar arkadaşlar. Edgar aralığın 19'unda gelecek. Yani cumartesi günü oyunda olacak Edgar. Yani sabah saat 11'den yarın saat 11'e kadar 11'e kadar sürecekmiş. Yani almanızı tavsiye ederim. Yani almazsanız ayıp edersiniz. Yani almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Yani almazsanız arkadaşlar artık yani destansı olarak kutudan çıkartacaksınız ve kutudan da çıkartmanız bayağı zorlayabilir sizi. O yüzden almanızı tavsiye ederim Edgar'ı. Ben Edgar'ı cidden çok sevdim.
Yani bayağı güzel karakter. Bu Dynamike'ın kostümünü de aldım. Çok güzel. Vallahi çok sevdim. Yani çok güzel bir kostüm. Bayağı çok güzel. Cidden çok güzel bir kostüm. Abi şu bak ya. Süper değil mi? Arkadaşlar gerçek mi? Aha, Azrail. Ha, dur. Arkadaşlar videoda olduğumu kimse bilmiyor. Elmasın yok mu? Aga be. Bende 51 tane vardı, aldım. Vallahi arkadaşlar zaten benim 51 tane vardı taşım. Yani videolarımı izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar arkadaşımız galiba <laughs> sana yazıyor. Adamda 28 tane var. Eğer neydi o? Eğer neydi? 11 tane görev yapayım da kazanayım elmas. Aynen. 20 elmas gerek sana. O görev yapacakmış. Arkadaşlar bir tane de büyük kutu açayım, durun. Büyük kutu açıyorum. Hadi Allah, tek bir Allah. Hadi bak, videoda bir karakter çıksın ne olur. Ne çıkarsa kabul, ne çıkarsa ne çıkarsa. Gizemli destansı istediğin çıksın hadi. Hadi karakter. Hadi. Abi 3 yazmadı. Abi 3 yazmadı. Çıkmayacak. Abi çıkmadı. Her zaman 3 yazar. Niye 3 yazmadı? Ya arkadaşım en çok kupada dur ya. Bunun kupasını kim değiştiriyor ya? Böyle enderliktir odur budur diye. Ben bir yere dalacağım.
Arkadaşlar cidden yani çok güzel bir kıyafet. Yani çok sevdim. Arkadaşlar daha bir sürü daha karakterlerin daha şeyleri de var. Ben onları da alacağım. Gel buraya. Hop bir bakayım. O yedi. Gel buraya. Uf. Süper hasar. Hop. Hadi be, kaçtı. Orada orada orada. Durduracağım onu. Hadi şimdi git onları indir birader. Ana öldürme şeyleri de değişmiş. Çok manyak. Güzel güzel güzel, devam devam. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum atmayı, zil butonuna yani aşağıdaki çan butonuna tıklayarak hepsini tüm yaparsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi çok seviyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu arada şey oldu. Bakın. Kaç kupada ne kadar vereceğini artık görebiliyoruz. Bakın.